Gençler merhabalar. Günün problem sorularında tekrar birlikteyiz. Bu defa bir değişiklik yapacağız. üç tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soru on numara bir soru. Çok kaliteli. Arkadaşlar kafa karıştırıcı bir soru. Bunu en kısa şekilde nasıl çözebiliriz? Ben kendi çözümümü sizlere yapmaya çalışacağım. Öncelikle soruyu bir okuyalım arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında İstanbul Boğazı'nı yüzerek geçme etkinliği düzenlemiş. Bu etkinliğe katılacak yüzücülerin yüzde altmışı genç, yüzde otuzu orta yaşlı ve yüzde onu yaşlıymış. Daha sonra yapılan bir düzenleme ile yirmi tane genç, yedi tane orta yaşlı, x tane de yaşlı yüzücü daha etkinliğe katılmış. Son durumda etkinliğe katılacak yüzücülerin yaş gruplarına göre yüzdeleri tekrar hesaplanmış ve sadece bir tanesinin aynı kaldığı görülmüş. Şimdi arkadaşlar önce bir olayı anlamaya çalışalım. Bakın <clears throat> ben on parça diyelim bütün etkinliğe katılanların arkadaşlar on parça olduğunu söyleyelim. Çünkü yüzde altmışın bakın şu sıfırlarını atalım. Yani az işlem yapalım. Dolayısıyla dikkat ederseniz gençler var, orta yaşlılar var, bir de arkadaşlar yaşlılar var. Şimdi on parça yüzücü varsa bunun yüzde altmışı altı parçası gençtir. yüzde otuzu üç parçası orta yaşlı ve bir parçası da arkadaşlar yaşlı kişilerden oluşuyor. Şimdi daha sonra yirmi tane genç katılmış, yedi tane orta yaşlı ve x tane de arkadaşlar kim katılmış? Yaşlı katılınca bunlardan bir tanesinin yüzdesinin aynı kaldığı görülüyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada diyelim ki şuranın yüzdesi aynı olmuş olsun. Siz bir ve üçü de yapabilirsiniz. Ben ortadan başladım ama pratik bir şekilde düşünmemiz lazım. Şimdi buranın ilk yüzdesi yüzde otuzdu. Şimdi burası yüzde otuzsa arkadaşlar hemen tersten düşünün. Geri kalan yüzde yetmiş olmalı. Bunun anlamı nedir peki? Buranın arkadaşlar bakın siyahla göstereyim. Şu orta yaşlıların arkadaşlar yedi katı, gençlerin ve yaşlıların arkadaşlar üç katı. Yani otuz ile yetmişi payda eşitler gibi yaptım. Yani bu durumda üç P artı x'i arkadaşlar bakın özür diliyorum üç P artı yediyi yedi ile çarptığımızda geriye kalanı da üç ile çarptığımızda eşit olmalıdır. Şimdi bunlar arkadaşlar yedi ile çarptığımızda şurayı yedi kere üç P yirmi bir P yedi kere yedi kırk dokuz yapar. Şimdi geriye kalanına bakalım hemen. altı P, P de burada yedi P arkadaşlar. Burayı üç ile çarparsak yirmi bir P yapar. Tamam.
yirmi artı x'i de üç ile çarparsak arkadaşlar altmış artı üç x yapar. Bakın bunun buna eşit olma şansı yok. Çünkü yirmi bir p'ler aynı. altmış artı üç x kırk dokuzdan her zaman büyük olur. Demek ki yanlış deneme yaptık. Şimdi aynı şekilde şu tarafı deneyeceğim. Bakın diyelim ki yaşlıların e, yüzdesi aynı olsun. Yani bu yüzde onsa o zaman şu ikisi de yüzde doksan yapar. Bunun Türkçesi şudur. Yani onda biri yaşlı, onda dokuzu genç ve ortalar. Dolayısıyla buranın dokuz katı sol tarafa eşit olmalı. Şimdi buranın dokuz katını alıyorum. dokuz p artı dokuz x. Buranın arkadaşlar kendisine eşit olacak. Bakın altı p, üç p de burada dokuz p yapar. yirmi ile yediyi de toplarsam yirmi yedi. Bakın dokuz p'ler gider. X buradan üç olur. Şak diye oturur arkadaşlar. Aynı şekilde gençleri siz yaparsanız sağlamayacağını görürsünüz. Yani x'in üç olduğunu yakalamış olduk arkadaşlar. Bu bizim birinci sorumuzdu. Oldukça kaliteli, çok güzel bir soru. Evet, sorularımız metin yayınlarına ait arkadaşlar. <clears throat> Bunu da söyleyelim. Oldukça güzel hazırlamışlar. Yazan kadroyu tebrik ediyorum. Şimdi sorumuzu okuyalım. Osman Bey beş bin T L değerindeki bir beyaz eşyanın ücretini tamamı iki yüz T L'lik banknotlardan oluşacak şekilde aşağıdaki gibi bantlayarak hazırlamış. Ancak bazı banknotlar yanlışlıkla ikiye katlanmış ve katlanmış banknotlar bantlı paranın B bölümünde kalmış. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz şöyle katlandığında iki kere sayarsınız. Yani bir sayacağınıza iki tane sayarsınız B tarafından para sayarsanız. A tarafından sayarsanız da bir o kadar eksik çıkar. Peki beyaz eşya satıcısı parayı B yönünden saydığında katlı olan her parayı iki kez saydığı için Osman Bey'e fazla ödeme yaptığını söylüyor. Yani fazla verdin diyor. Oysa kendisi fazla saymış. Osman Bey satıcının bir yanlışlık yaptığını düşünerek parayı A yönünden tekrar saymış ve paranın ödemesi gereken tutardan dört bölü yirmi beş kadar az olduğunu görüyor. İşte arkadaşlar ödemesi gereken tutar beş bin liraydı. Bunun yirmi beşte dördünü yakalayacağız. yirmi beşte elli gitti iki. Bakın burasının sekiz yüz yaptığını görüyoruz. Yani Osman Bey arkadaşlar banknotlar iki yüz T L, sekiz yüz T L eksik olduğunu düşünmüş. Aslında A tarafında dört tane eksik var arkadaşlar. Bunu söylüyor zaten. Katlanmış banknotların arkadaşlar dört tanesi sağ tarafa katlanmış. Demek ki dört tane banknotta katlama olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar. Gülce bir kırtasiyeden alışverişini yaptıktan sonra alışveriş fişine baktığında aldığı beş tane aynı fiyatlı kalemin beş tane almış ama sekiz tane olarak fişte olduğunu görmüş. Aynı şekilde dört tane aynı fiyatlı silginin de iki tane yazıldığını görmüş. Yani kalemler fazla sayılmış, silgiler az sayılmış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir fişi hayal edelim gözümüzün önünde. Dikkat edin, beş tane kalem aldık ama fişte sekiz tane kalem var. Dolayısıyla üç tane kalem fazlalığı faturaya yansımış arkadaşlar. Silgilere baktığımızda ise dört tane aldığı dört tane aynı fiyatlı silgi, dört tane silgi almış ama arkadaşlar fişte iki tane silginin fiyatı var. Yani silgilerden iki eksik var, kalemlerden üç fazlalık var fişin içinde. Dolayısıyla arkadaşlar kalemlerden dolayı fazla ücret ödeyecek, silgilerden dolayı ise az ücret ödeyecek. Daha sonra kasiyerle Gülce arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Kasiyer fişinize bakabilir miyim? Gülce buyurun diyor. Özür dilerim, yanlışlık olmuş. Ödeyeceğiniz tutarı tekrar hesaplayıp para iadesi yapalım. Yani kalemlerden dolayı biz sizden fazla para aldık diyor. Bir tane kalemin fiyatının bir tane silginin kaç katı olduğunu söyler misin? İki katı. Olay burada bitti arkadaşlar. Çünkü bir tane kalem iki parçaysa üç tane kalem fazlalığından dolayı altı parça fazla verdi Gülce. Aynı şekilde arkadaşlar. Özür arkadaşlar, telefon geldi. Şimdi silgi için baktığımızda işte arkadaşlar bir tane silgi bir parçaydı. İki tanesi arkadaşlar eksik yazılmış. İki parçayı çıkarttığımızda dört parçalık bir fatura farkının olduğunu görüyoruz. İşte bu sekiz liraymış. Yani bir parçanın iki olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kaleme iki parça demiştik. iki kere iki bu da dört T L yapacaktır arkadaşlar. Evet, bu, ke- bu kere üç problem çözdüm. Bunun hakkında yorumlarınızı bekliyorum. birdi, iki yaptık, üç yaptık. iki mi iyi, üç mi iyi bilmiyorum. Size bırakacağım. Arkadaşlar eğer videoları sonuna kadar izliyorsanız üç yapalım. Yoksa arkadaşlar izlemiş gibi <laughs> yapıyorsanız iki yapalım. Bu yüzden ben de çok yorulmayayım, siz de çok yorulmayın diyorum. Daha sonraki günün probleminde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.